Herkese selamlar. Bu videoda sizlere geçtiğimiz haftalarda Talking Thrones kanalından arakladığım bir kuramı çevireceğim. Zamanında bu şekilde birçok yabancı kuram çevirmiştim. Vakit vakit onlar hakkında da videolar yaparım muhtemelen diye düşünüyorum. Videonun aslını video altına ekleyeceğim eğer izlemek isteyen olursa. Elbette benim yabancı kuram çevirilerim genelde kendi eklemelerim ve yorumlarımla olur. Yani tamamen sadık kalarak çevirdim, çok az kuram var. İşte bu şekilde çevirmek bana daha kolay geliyor. Şimdi bu kanalda zaten kitap hakkında videolar yapıldığı için her defasında kitaplar hakkında bir spoiler içeren alıntılar okuyacağımı belirtmem gerekmiyordu diye düşünüyorum. Başlayalım şimdi. Bildiğiniz gibi Bran bir povda ölü bir ulu kurt ve 5 yavru bulundu. 3 erkek ve 2 dişi. Bunlar Ned Stark'ın 5 meşru evladının sayısına ve cinsiyetlerine denk geliyor. Lord Stark ilk başta yavruları istemese de Jon'un ikna becerisi Ned ikna edildi ve çocuklar kurtları aldı. Şimdi ortalıkta Jon için kurt falan gözükmüyordu. Herkes atlara binip köprüye kadar atlarını sürdüklerinde Jon bir anda atını durdurdu. Atlarına binip yola çıktıklarında Bran zaferin şekerli tadını ağzında hissediyordu. Yavru kurdunu kıyafetindeki deri katlarının arasına sarmalamış, sıcak bedene yaslamış, yolculuk için güven almıştı. Şimdi yavrusuna ne isim vereceğini düşünüyordu. Köprünün yarısına geldiklerinde Jon aniden durdu. "Ne oldu Jon?" diye sordu babası. "Duymuyor musunuz?" Bran ağaçları sallayan rüzgarı, demir ağacından yapılmış köprüye vuran nal seslerini, ağaç yavrudan gelen gurultuları duyuyordu ama Jon bambaşka bir şey dinliyor gibiydi. "İşte," dedi Jon. Hemen atını çevirdi ve tam ters istikameti, köprünün başına doğru koşturdu. Ölü kurdun olduğu yerde atından inip yere çöktü. Bir an sonra yüzünde bir gülümsemeyle kafileye doğru geliyordu. "Diğer yavrulardan uzakta kalmış olmalı," dedi Jon. "Ya da uzağa bırakılmış," dedi babaları 6. yavruya bakarken. Bu yavrunun tüyleri bembeyazdı. Gözleri kan kadar kırmızıydı. Bran diğer yavruların gözleri henüz açılmamışken bu beyaz yavrunun gözleri neden açık olduğunu merak etti. "Bu bir albino," dedi Theon Greyjoy. Eğleniyor gibiydi. Bu enik diğerlerinden de önce can verir. Jon Carr babasının himayesindeki çocuğa uzun ve soğuk bir bakışla cevap verdi. "Ben senin gibi düşünmüyorum Greyjoy," dedi. "Bu yavru benim." Burada dikkat çeken ilk şey Jon Snow ve diğerleri 6. yavruyu ilk başta göremiyor çünkü yavru diğerleriyle beraber değil. Kurt muhtemelen sürünerek diğerlerinden ayrıldı yahut Ned Stark'ın da söylediği gibi bırakılmış dahi olabilir. Yani eğer bu yavru kurt aslında başka bir kurttan doğmuşsa ve buraya bir başkası tarafından kasten bırakıldıysa, mesela diğer kurtları kim gönderdiyse tamam. Ama hepsi aynı kurttan doğduysa bırakılma şansı olduğunu zannetmiyorum tabii. Ama burada Ned'in ağzından Martin'in Jon'un kimliğe de gönderme yapmış olabileceğini düşünüyorum. Şimdi Jon'un ebeveynleri ile ilgili gerçeği göz önüne aldığımızda o da aslında Ned Stark'ın eline bırakılmıştı ve gerçek ailesinden uzağa gönderilmişti.
Zaten kurdun renginin beyaz olması Martin'in ifadesi Jon'un piç olarak büyümesine dışlanmışlığına bir işaretti ve bence diğer Stark kurtlarından farklı bir kurt olduğuna da işaret. Şimdi unutmayın ki bu kurt ayrıca diğerlerinin aksine gözleri açık olan tek kurt. Yani doğan kurt, köpek, kedi ve benzeri canlıların gözleri ilk aşama kapalı olur ve sonraki haftalarda alışır. İlk doğanda genelde ayrıca en iri olanıdır. Şimdi burada hayaletin gözleri açık. Bunun sebebini bir türlü anlamamıştım. Ya bu hayvan hepsinden önce doğdu ya da hepsinden daha hızlı gelişen, büyüyen ve güçlenen kurt. Ki gerçekten de hayalet sonrasında diğerlerinden daha hızlı büyüyordu. Bunu okuduk. Bu da belki Jon'un geleceğine de işaret olabilir. Bir çocuk olmasına rağmen daha ilk 2 senesinde gece nöbetinin Lord Kumandanı seçilmeyi başardı ve kendi kardeşlerinden de daha olgun olmasının yanı sıra hızla büyüyen biriydi. Şimdi bu kısmı geçersek gelelim ana konu olan kurdun bulunma şekline. Şimdi hayalet ile ilgili ilginç bir bilgi verdikten sonra devam edeceğiz. Bunun için Jon'un birinci povuna geçiyoruz. Jon tavuğun bir budunu koparmak için uzandığında aklına daha iyi bir fikir geldi. Tavuğu tamamını bacağına geçirip, tavuğun tamamını bıçağına geçirip bacaklarının arasından masanın altına kaydırdı. Masanın altındaki hayalet sessiz bir vahşilikle kendisine verilen yiyeceği yemeye başladı. Benjen soğan yerken hayaleti neşeyle izliyordu. Çok sessiz bir kurt bu dedi. Diğerlerine hiç benzemiyor diye karşılık verdi Jon. Hiç ses çıkarmıyor. Ona bu yüzden hayalet adını verdim. Ve bembeyaz tüyleri yüzünden. Diğer yavrular siyah ya da gri, hepsi koyu renk. Bunun gibi birkaç alıntı daha görmek mümkün. Kısacası bizim hayalet hiç ses çıkartmıyor. İsmi bu yüzden hayalet. Martin sonraki kitaplarda da bu sessizliğini bize hatırlatıyor. O zaman şu soruyu soruyoruz. Jon Snow hayaletin sesini nasıl duydu da onu gidip buldu? Şimdi öyle ya, bu kurt hırlamıyor bile. Mırıldandığını bile okumadık. Sanki hayvan dilsiz ses tellerini almışlar gibi sessizce işini görüyor. O zaman Jon'un bu kurdu duyması mümkün değil. Ki diğerleri de duymadı. Bran elindeki kurtların mırıltısını, gurultusunu ve diğer birçok şeyin sesini duyuyor ama o da hayaleti duymadı. O sıradan bir kurt değil. İri Jon ulu kurtların çocuklarınızı kuzeyin eski tanrı tarafından gönderildiğini söylüyor. Catelyn oğullarının kurtları kar arasında bulduğu günü hatırladı. 3 erkek, ikisi dişi, 5 kurt yavrusu. Stark hanedanının 5 öz çocuğu için 5 kurt. Ve altıncısı beyaz tüylü kırmızı gözlü Ned Stark'ın piç oğlu Jon Snow için. Onlar sıradan kurtlar değiller diye düşünüyor. Gerçekten değiller. Şimdi kurtların sıradan olmadığı aşikar. Başkaları da bunu gördüğünüz gibi sezinleyebiliyor, fark edebiliyor. Birkaç yerden bu yönden ifadeler okuduk. Yaz Bran'ın komadayken ölmesine dahi engel olmuştu ve dahası hayvanlar sahiplerinin ölüm tehlikesine girdiğinde anlıyor ve onları uyarıyor. Ve karşı tarafın içindeki kötülüğü sezinleyip yine uyarabiliyor.
Hepsinden önemlisi bu kurtlar Stark çocuklarının warg yeteneklerinin asıl tetikleyici unsuru. Yani kanlarındaki büyü ile bu hayvanların bir çeşit bağlantısı ilişkisi var. Sadece sayı değil cinsiyetleri de bir uyuşması hayvanların çok önemli olduğuna ve sıradan olmadıklarına işaret. Ve İricin haklı olabilir. Bu kurtlar gerçekten de kuzeyin eski güçleri tarafından gönderilmiş olabilir ki mantıklı olan da bence bu. Yoksa 200 senedir surun güneyinde görülmeyen bir kurdun suru geçip Stark'ların bulması için doğum yapması çok da mümkün gözükmüyor. Şimdi bazı okuyucular ulu kurtların sıradan kurtlardan daha büyük, hoş özellikle koca koca köpekler gibi görse de bu kurtların içinde Melisandre'nin ifadesi güç olduğunu, yani büyü olduğunu çok rahat gözlemleyebiliyoruz. Zaten başka türlü de warg yeteneğini tetiklemeleri mümkün olmaz. Unutmayın, sadece 1000 kişiden biri warg olabilir ama bir evde, bir ailede etkin olarak warg gücüne sahip olduğundan emin olduğumuz 4 çocuk var. Robb rüya gördü mü hiç bilmiyoruz ama diğerleri gibi onunla, yani kurduyla vakit geçirdiği için tetiklenmiş olması mantıklı olandır. Evet, Sansa'nın kurdu öldüğü için bir var olan warg yeteneğinin tetiklenmediğini ve haliyle hiç kurt rüyaları görmediğini de biliyoruz. Ama Lady yaşasaydı ve Sansa da onunla zaman geçirmeye devam etseydi o da etkin bir warg olacaktı. Çünkü 6 çocuk da warg kanlarında o büyüyle doğmuşlar. Martin bunu onayladı. Boz rüzgarın hoşlanmadığı her adam senin yanında olmasını istemedim adamdır. Bu kurtlar, kurttan öte yaratıklar Robb. Bunu biliyor olmalısın. Belki de onları bize tanrılar gönderdi. Babanın tanrıları, kuzeyin eski tanrıları. Sizin de 5 meşru evladınız var. 3 oğul, 2 kız. Ulu kurt Stark hanedanın armasıdır. Bu yavrular sizin çocuklarınız tarafından sahiplenilmek için doğmuş. Jon Snow, Bran bir Pov. Kırmızı gözler diye fark etti Jon. Ama Melisandre'nin gözleri gibi değil. Kırmızı gözler, kırmızı ağız, beyaz kürk. Kan ve kemik, bir yürek ağacı gibi. Bu hayvan eski tanrılara ait ve bütün ulu kurtların içinde yalnızca bu kurt beyazdı. Robb ve Jon yaz karlarının arasında 6 yavru bulmuşlardı. 5 yavru gri, siyah ve kahverengiydi. Starklar için 5 yavru ve bir beyaz yavru. Kar gibi beyaz. Jon Snow cevabını almıştı artık. Şimdi gördüğünüz gibi birden fazla kişi bu kurtların kuzeyin eski güçleri tarafından gönderildiğini düşünüyor ve hatta Jon'un alıntısı bize kan kuzgunun görünüşünü bile tarif ediyor. Hayalet ve kan kuzgunun tarifi neredeyse aynı. Kemik kar kadar beyaz ten, kürk ve kan kırmızısı gözler. Kemik ve kan. Bu ayrıca büvet ağaçlarının da tarifi. Yani büvet ağaçları, hayalet ve kan kuzunun görünüşleri aynı. Bu da kurtların ve kuzey güçlerinin ilişkisine bir gönderme bence. Yani kurtlar kan kuzunu ve şarkıcılar tarafından gönderilmiş olabilirler.
Bazı okuyucular kuzeyin eski tanrılarının aslında eskiden yaşamış ve ölmüş ve ruhlarının büvet ağaçlarının içine girmiş olan yeşil görenler olduğunu düşünüyor. Bu da çok ve isimsiz olmanın sebebini buna bağlıyor ki bence mantıklı. Şimdi insanın ilkel aklıyla da böyle güçleri olan ve bu şekilde iletişim kuran kişilerin zamanla ilah gibi görmeye başlamış olması mümkün. Bu da bize eski kuzey ilahların neden büvet ağaçlarının olmadığı yerde güçlerini kullanamadıklarını, zayıf kaçtıklarını açıklıyor. Çünkü yeşil görenler bu ağaçlar aracılığıyla güçlerini kullanıyor. Şimdi Jon ve Hayalet'e geri dönüyoruz. Ne oldu Jon diye sordu babası. Duymuyor musunuz? Jon'un ses çıkarmadığı için Hayalet'i duyması mümkün olmadığını anlaştık. Bu konuda tartışma yok. Şimdi oradaki onca insanın da kurdunu çıkar siz duymamasının aslında tam da bu sebeple olduğunu anlamışsınız. Jon köprünün yarısına gidiyor. Atlar zaten ayrı ses çıkartıyor ve diğer sesler de var ama kimse duymaz iken Jon kurdun sesini duyuyor. Bak şu Allah'ın içinde. Aynı onca mesafe ve sesin içinde kurdun sesin duyurması için çok fazla ses çıkarması beklenir ki böylece sadece Jon değil diğerleri de duyar. Ama kimse hayaleti duymuyor çünkü kurt yavrusu aslında hiçbir şekilde ses çıkarmadan orada öylece duruyor. En azından sesi dışından çıkartmıyor. O zaman Jon Snow bunu nasıl duydu? Aslında soruyu birkaç kere sorsak da kesin bir cevap vermek mümkün olmayacak. Bu en fazla tahminler üzerine gideceğiz. Yüksek ihtimal buna imkan veren şey Jon'un warg yeteneği ve bu kurdun onun için olmasından kaynaklı. Başlarda söylemiştim. Kurtlar ve sahipler arasında bir bağ var. Sadece sayısı değil cinsiyetleri de çocukları denk geliyor ve warg yeteneklerinin tetiklenmesiyle bağlantılılar. Şimdi hepsi warg kanı taşıyor. Jon da bu şekilde hayaleti duyuyor. Yani onun zihnini. Yani bir çeşit ön warglama gibi bir şey diyebiliriz. Tamam, belki ifade pek doğru olmamış olabilir ama siz benim demek istediğimi anladınız. Sonraki kitaplarda da zaten uyanıkken Jon'un kurdun varlığını hissetmeye devam ettiğini biliyoruz. Yanında olmasa bile. Bir tek sur ötesinde ayrılıklarında ve Jon geri döndüğünde bir süre hissedememişti hayaleti ve rüyasında görmemişti ki Martin bunun önemli bir ayrıntı olduğunu da eklemişti geçmiş röportajlarında. Şimdi Jon'un hayaletin hislerini aşına kadar hissediyor. Doğal olarak hayvanın içinden zihninden ses çıkardığını ve Jon'un kurtla bağlantısı sayesinde bunu duyduğunu söylemek mümkün olabilir. Bran diğer yavruların gözleri henüz açılmamışken bu beyaz yavrunun gözleri neden açık olduğunu merak etti. Bran Pov 1. Bütün yavrulardan hızlı büyüyen hayalet onu kokladı. Dikkatli ve hafif birkaç ısırıktan sonra iki kurt da yere yattı. Arya Pov 1. Hayaletin gözlerinin hepsinden önce açık olmasının belki sebebi amacı buydu. Biliyorsunuz gözlerinin açılması terimi kitaplarda güçlerini keşfetme ve kullanma ile ilişkili de bir durum. Yani üçüncü göz muhabbeti. Martin buna gönderme yapmak istemiş olabilir. Belki de bu yüzden hayalet diğerlerinden daha hızlı bir şekilde büyümüştür. Warg bağlantısı çift taraflıdır arkadaşlar. Jon ile hızlı kurduğu bağlantı belki de kurdun hızlı büyümesine sebep olmuştur. Kim bilir?
Şimdi videonun aslında hazırlayan arkadaşım başka bir düşüncesi var ve daha çok bu düşünce üstünde duruyor. Kan kuzgunu ya da gelecekteki Bran'ın etkisiyle hayaleti duymuş olması, fark etmiş olmasını mümkün olduğunu düşünüyor. Jon'un duymuyor musunuz sorusu üstüne Bran'ın ilk duyduğu şeyin ağaçları sallayan rüzgarın sesi olduğuna dikkat çekmiş. Belki de diyor gelecekteki Bran'ın fısıltısını duymuştur ve bunu hayaletin çıkardığı bir ses olarak algılamıştır. Her ne kadar hayvanın da nasıl bir ses çıkardığını bilmiyorsak da bence bunun bir kelime olması pek olası değil. Yani kelime olsaydı zaten bu Jon için çok dikkat değer bir şey olurdu. Gelecekteki Bran'ın ya da şu anki kan kuzgununun köpek sesi, kurt sesi çıkardığını düşüncesi de bana çok saçma ve komik geliyor. Arkadaş bu düşünce temel olarak daha sonraki bölümlerde de büvet ağacı kullanıldığında dinleyen kişi için ağaçların rüzgarın fısıltısı şeklinde bir şey duyduğuna dair örnekler vermiş. Örneğin işte Bran'ın geçmişteki Ned Stark'a seslenmesi ve kan kuzgunun da o rüzgarın sesini duyduğu şeklinde bir açıklaması yapması. Veya işte Theon'un kış yarında iken Bran'ın fısıltı rüzgar şeklinde Bran'ın fısıltılı rüzgarlı şekilde duyması gibi. Yani belki gelecekteki Bran sayesindedir bilemiyoruz ama bana göre rüzgar fısıltısı alıntıları bunun için yeterli bir delil değil. Bu sadece ama sadece bir yeşil görenin etkisi olabileceğine dair işaret olarak kullanılabilir. Ki kurtları gönderenin bir yeşil gören olduğu fikrine sıcak baktığınızı farz edersek. Haliyle orada hali hazırda olan biteni izleyip Jon'un kendi kurdunu bulduğuna emin olmak isteyecek bir yeşil gören varlığından bahsetmek mümkün olabilir. Yani kan kuzgunundan. Gelecekteki Bran kuramı popüler sayılan bir düşünce ama bu fikre de çok soğuk bakıyorum. Yani neden illa sittin sene sonraki X kişi geçmişe müdahale etmek zorunda? Yani hele hele elimizin altında sittin senedir Stark'ları izleyen ve çevresinde dolanan, yaşayan en güçlü yeşil gören varken. O yapabilecekken niye 100 seneki sonraki Bran yapsın ki? Mantık ne bunda? Bakın geçmişe müdahale edebiliyor. Ne kadar güçlü bir demek için mi? Şimdi 100 tane olayla bunu anlatabilirsin zaten. Örnek bir insanı warglamak. Bran Hodor'u wargluyor zaten. Yani bu yüzden gelecekteki Bran kuramlarına ikna edici kanıtlar görmediğim ya doğrudan bu konuda sahne görmediğim sürece pek de ihtimal vermeyeceğim. Konu sonuca bağlayıp bitirirsek bana göre Hayalet ve Jon arasındaki bağ muhtemelen üçüncü kişilerin vesilesiyle o anda kurulmuştu ve bu sayede kurdu zihne duyması ve onu bulması mümkün oldu. Videomuz burada sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Her zamanki gibi fikirlerinizi okumak isterim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.